Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Harun var. Harun, bugün ne yapacağız? Pompalı vs atacağız. Arkadaş konuşamıyor. Ban yemiş. Ban yemiş. Mikrofon banı. Neyse hadi gel. Oğlum vurma sana. Bak görüyor musun? Hileci pislik bir adam işte. Ay. Kayma yok demişti bir de bak. YouTube'a çıkınca hemen şey oluyor bu çocuk. Oğlum ne oluyor la? Önümü göremiyorum. Abi benim eğim kötü. O yüzden böyle berbat oynuyorum. Arkadaş benden bir yaş küçük olmasına rağmen iyi oynuyor bence. <laughs> Uy. Neyse devam. Daha bir dakikada 6 kere öldüm. 5 kere öldüm. Bir kere öldürdüm. Tamam işte bu zeka. Kimse böyle hızlı bir şey yapamaz ha. Benden başka. O bak bana sıktı, görmedim sanmayın. Şöyle. Sen beni mi öldürdün? Şu anda pusuyoruz. Kimin mekanındayız? Yanıyoruz Fuat abi. Nerede bu? Nerede bu şimdi? Pusucu seni. Pusucu pusucu tusucu. Oo, ses geldi. Kaydık. Şamişim şiko. Şiko. Aa, vuramadım. Çok kötüyüm. Ah.
Of, çok kötü oynuyorum ya. Kaç dakika var? Daha 5 dakika var. Sen kim bana tava atacaksın ya? Kendini Polat Alemdar'daki Muho sanıyorum. Öyle bir karakter yok ama neyse. Attım kesinlikle. Gördüm. Bir ses geldi. Yukarıdan bir ses geldi. Abi nasıl tuttur ama oy. Küçük bir teknik arıza çıktı. Arkadaşlar. O yüzden kaydı durdurmuş, konuşamadım. Bilmiyordum ki. Hile var ya, bakayım bir şuna. Tamam. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen. Vurma. Dur vurma la. Şöyle kafayı gösterdi. Uf. Uy, hadi. Hayır. Bir dakika. Ama arkadaşlar ya, şey dışarıdan müdahale oldu. Ne, bulacağım seni. Neredesin lan, arkamdaydı.
Efe 15'e 8 oldu. Daha ne zaman seni alacağım?
Bir duru duru. Oğlum konuştun lan yanlış da adam konuşmaz. Abi vuramadım kör elimin ayarına. Hep gördün mü nasıl vurdum ya? Ya ben neyim oğlum? Oğlum ben neredeyim la? Cehennem. Libo B. Bundan sonra VSC olacağım. Neredesin lan? Geldim lan. Yok la burada. Arkadaşım bir dakika lütfen. Kedi var yanımda. Hamşu. Göremiyorum ben seni. Hile misin ya? Tımarhane yolları taştan.
Tımarhane yolları. Gördün mü hareket? Oy.
Lan oraya nasıl çıktın? Orası gözlüydü.
<laughs> Bir daha çıkak hadi. Hop hop. Olmuyor. Evet, çıkacağım. Çıktım. Vallahi çıktım. Oo, sen öldürdün mü sen beni?
Evet.
Bana ekran sonra da gelebilir mi? Yanda ses geliyor. Öyle anlıyorum beni öldürdüğünü. Benim çok kötü kasıyor.
Bak şu anda seni görebiliyorum Efe.
Neredesin ama ben seni göremiyorum. Oo, ben de seni yine göremiyorum.
Bay bay altı farklı. Hadi bir vs daha ya.
Abi bu sefer başka bir silah ya.
Tamam hangisi?
Ben seçiyorum bu sefer.
Tamam. İstediğini seç.
14 dakika olacak video. Kaç dakikamız var? 6 değil. 8 dakikamız var galiba. Ve 7.30. 7 7 14 7 dakikamız var şu anda.
Tamam hacı.
Dur seçek.
Hangi silah istersin?
Tava olsun bir tanesi. Biraz da
Tamam tava kesin zaten.
biraz şöyle bizi zorlayacak kardo alalım, kardo.
Ben M24 alayım mı?
İşte hayır.
Tamam sen bilirsin.
Haksızlık yok bu videoda. Şunu ver.
Tamam bekle hemen çekeyim kart.
Sen dedim. İstediğini alabilirsin. İstersen pava al. İstersen tava al. Pava alak bu sefer.
Ben alacaktım zaten tava. Bir dakika.
<coughs> Bir dakika biz halledip geliyorum. Şu anda hallettik.
Brawl Stars'ı sevmiyor mu lan?
Abi Brawl Stars'a dokunma. Çok kötü.
Pardon pardon.
Arkadaşlar bir dahaki videomda şey oynayacağım. Kafa topu 2. Çok güzel. Dün çekecektim, çekemedim. Sen ne yapıyorsun? Harun ayakta geziyor.
Sana var ya şöyle bir.
Kardo ile oynayacağız. Ama kardo deyince çok yanlış yanlış.
Efe bende pala yok bile kılıç var bak.
Hani? O kılıcı.
Ben de katana.
Neyse. Oğlum çok kasıyor. Sende desen var mı kardeşim?
Evet var. Bak görüyor musun deseni?
Bende de var. Ne olmuş yani? Bak.
Teko var zaten.
Desen olan silah desenlerinden.
Evet teko var zaten.
Yo, bende tek bu yok ki, daha var bende. Ben takılı kaldım, bir dakika dur.
Bende 50-55 tane vardı.
Tabii oğlum ben oynamıyorum ki artık. Ya oğlum ne oluyor ya? Bir dakika dur, çok kasıyor.
Bunları oynadıkça vermiyor ki oyun.
Abi bak kastı şu anda. Gör abi kasıyor ya.
Bana ne? Güzel cihaz alsaydın.
Abi cihaz alma şansım mı var sence benim? Bu dumarane dayı.
Al. Ellerim diğer tuşlara değmedi.
Şu anda rastgele palalıyorum. Rastgele dedim.
İşte. Ben de rastgele atmadım.
İşte sen rastgele atacaksın. Sanıyorsun. Orada vuracaktım var ya.
Ama nerf'ü kaldırılmış la buranın.
Ne nerf'ü?
Boş boş bilmem.
Bekle ben şunu birazdan şey yapayım. Dakikamız az kaldı, 4 dakika. Son 4 dakika kala şey yapayım arkadaşlar, açayım kaydı.
Efe gel gel şuradan bir başlat.
Tamam hadi. Uy, dur.
Gel gel bak vurma.
Tamam dur.
Vurursam vallahi billahi kalırım.
Tamam başladı.
Oğlum şimdi başlatma.
Sen başladı.
Başladın mı?
<laughs> Oğlum elime ya.
Başlamana öyle yenmeyeceğim ki seni.
Minecraft'a döndürme beni.
Başladın mı?
Tabii oğlum başlayalım bir.
Efe mal mısın? Kapat şunu ya.
<laughs>
Yemin ediyorum ki söverim.
Ya sus ya. Du, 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 du. Abi telefonum çalıyor bir dakika. Alo Vakıf Bank mı? Sen kim beni havada vuracaksın?
Hemen satayım palavra.
Uy, son 3 dakika kala neler yapıyor bu ya?
Evet.
<laughs> Oo. Elimin ayağına bakmadan nasıl vuruyorsun sen? Abi şu gözün olayını çözemedim.
Oğlum nasıl atıyorum biliyor musun Efe bir bak. Böyle hani şöyle tutuyorsun ya.
Nereye vur?
Bir bak bir bak. Bana bak. Şöyle vuruyor. Şöyle ya. Şöyle. Bak.
Ha bak dur bir deneyeyim. Vurdun mu? Yo, nereye vurdum? Bir dakika dur, bir şarjım az.
Heh.
Onu var ya. Şu TDM'de de 3 parmak hassasiyeti, 3 parmak kadrosu olsaydı sana sayı vermezdim valla.
Çok kısa bir cümleydi vallahi, bak görüyor musun?
Sen kaç parmak oynuyorsun la böyle?
Rakibim oldu mu? Rakibim başkası oldu mu? Es çerez mayonez olduğunda yalandan şöyle yapıyorum. 3 parmak.
Normalde?
Normalde 2.
Sen çerez mi?
<laughs>
Adam çerez diyorsun 19'a 3.
Abi çerez dedim sana, çerez demedim. Sadece göstermek için yaptım. Palayı atma o palayı. O palayı var ya. Ay anladınız ne demek istedim.
Gel gel gel, ben çok iyi anladım, gel. Gel hadi bakayım.
Hayır. Hayır, neredesin? Yanlış anladın güzel arkadaş.
Gel gel.
<laughs> Evimde kalacağım.
Gel.
Gelme buraya sen bir daha. Hayır gelme. Ne olur gelme. Ne olur. Lan takılı kaldı, dur.
Al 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 al.
<laughs>
Sen bana onu zaten demedin, ben sana onu direkt yaptım.
Aa neredesin ya? O palayı var ya.
Gel gel buraya.
O palayı <laughs> alırım.
Hadi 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 alama alama.
Alırım senin kelleni alırım bak.
Keşke 22-8 olsaydı ya.
<laughs>
Sen anlamazsın ama bazıları anlar.
Dur la bir sabit dur. Şey. Ya. <coughs>
Gel bakayım buraya çerez ma. Çerez mayonezi.
Abi 4 saniye kaldı. Bitti tamam dur.
Ha bitti ki.
Bitti bitti.
Çerez mayonez 20 fark yedin benden.
<coughs>
Hadi şimdi ne vs atar?
Abi bu ilk bölümümüzün sonuydu arkadaşlar. Es, çerez, mayonez, ketçap, hardal döktüm, harını yedim.
Sen.
<laughs>
Kaç kaçtı? 23'e 3. 20 fark yedim.
Hardallı hardallı.
Efe bizon oynuyor. Bizon çok iddialıyım bizon.
Abi bizon ne la?
Bak şu silah.
O bende yok ki.
Mal mısın sen? Bot musun?
Tabii alırım.
Bebe. Gel şuraya. Al var ya.
Tabi bu diğer bölümün konusu.
Mal istediklerini sen şuradan. Şunu mal onu açtı.
Bir şu. Yok. Şu an dememişim ki oğlum ben diğeri gibi.
Onu niye mal açıyorsun?
Şuraya dürbün olarak şunu tak.
Arkadaşlar bu adam cidden bot.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bu adam cidden.